Kerek olsa, savaş da olmaq mümkün. Olar yahşılıqnen çıqmağa azır degiller. Olar kete-ket quralar, mına, raketalarnı quralar, yollarnı, er şeyni azırlıq kete, bu nepotopляемый авианосец yapmağa Qırımda pekiteler, iç de çıqmağa olarnıñ fikirleri bile yoq. Onıñ içün bu peregovornen bir şey çezilmez. Ukraina quvetli olmaq kerek, Ukraina belki başlamaq kerek. Bugünki cenkler mına kördik, toçeçnıy. Tek bu tanklarnı, raketlerni tapqan tehnikalar bar, bespilotnikler bar. Onıñ içün böyle bek saqınmağa da kerek olmaz. Şeerler yerine qalır, amma ordularnı, Rusiye ordularını yandırmaq kerek olur. Onıñ içün quveti olmaq kerek Ukrainanıñ. Eger Ukrainanıñ quveti olsa, ordusını köterse, mına bugünge deyler bizim ordumız 75 faizge köterildi 14 senege baqqanda. O çoq quvançlı haberler. Ana şimdi daa kötermek kerek, bücetni daa kötertmek kerek, yaşlarnı ögretmek kerek, patriotik terbiye bermek kerek, azırlıq olmaq kerek. Bu azırlıq olğan soñ Rusiye da soñ başqaca baqar, bu peregovorlarda özüni alıp barır.
Mına bu
Bir zamanda saqınır cenkten.